Birbirleri olmasa.
Gülben Ergen'le Seren Serengil kavgası için ne düşünüyorsun?
Tamam. İşte birbirleri olmasa ilerleyemezlerdi, onu diyorum ben.
Yani ben ikisinin kavgasıyla alakalı geçmişte yaşanan ağır hayal kırıklıkları olduğunu ve bunu da sindiremediklerini düşünüyorum. Haklılardır kendilerine göre de. Sadece ya ben Seren Serengil'in çok böyle duygusal olduğunu düşünüyorum ve içinde bir takım Gülben'e güvenmiş vaktinde hani hayal kırıklığı yaşamış kendince belki. Bunu sindirememiştir. Ekranlardan yansıtıyor olabilir. Yeşim Salkım da öyle olabilir ama hani geçmişi geçmişte bırakmak lazım. Bizim de burada birçok sevmediğimiz insan var. Hani ekranların karşısında ben onun haberi çıktığında yorum yapmamayı tercih ediyorum. Çeviriyorum kafamı mesela. Anlatabiliyor muyum? Geçmiş geçmişte kalsın. Boş.
Gülben de benim 25 senelik arkadaşım.
Arkadaşlar.
Gülben'i de çok severim ben.
Merhametli de birisi.
Seren'le bu kadar kanki olduğum tarihlerde bile Seren bana fişfik yapardı. Kesmeyin lafımı.
Evet.
Seren bana fişfik yapardı Gülben'e çakayım diye. Ben Gülben'e çakmazdım. Neden? Ben Gülben'i çok severim.
Sadi Seren mi diyordu onu?
Gerçekten. Yani bir sürü bana.
Başka diyenler de vardı.
Yani bana bir sürü Gülben'e çakayım diye söylerlerdi. Ben Gülben'e çakmayı sevmiyorum.
Bak bir şey
Gülben'i de yapmış olduğu sosyal projelerle ilgili sorumluluklarını alnından öpüyorum Gülben.
Evet.
Çok kızgınım. Yani Seren posasını çıkarır, herkesi kullanır, kenara atar. Bu kadar net söylüyorum.
Seren posasını çıkarır, insanları kullanır, kenara atar dedi Seyhan.
Kullanır, atar. Ama şu var ki Seren'in başına bir şey gelse son dakikada gene ben yanında olurum. Bakın, bakın
Muşsun değil mi?
Hayır.
vefa böyle bir şey.
Joker şapkası.
Vefa semtten ibaret değil.